Selam arkadaşlar, bugün Hollow Knight Silksong oynayacağım. Yani evet, ve Android'den oynayacağım. Yani farkındayım, evet, bu Silksong videosunu çekmeye biraz geç kaldım ama yani yine oynamak istiyorum şu oyunu. Çok övülüyor. Merak ettim oyunu açıkçası. Yani ilk Hollow Knight deneyimim güzeldi. Yani oyun güzeldi. Bunda güzel güzel olacağını düşünüyorum ama buna çok zor diyorlar. Neyse, lafı daha uzatmadan başlayayım bari. Hadi bakalım. Hikayeyi geçmeyeceğim. Görelim en azından. Oo. Hollow Knight'ta böyle başlıyordu. Bu fragmanda gösterilmişti. Büyük ihtimal beni kafesle taşıyacaklar. Evet. Ya oyunun bir kere grafikleri çok iyi. Hmm. Oo. Hala götürüyorlar. Acaba beni nereye götürüyorlar? Geldik. Bir tane kelebek geldi. Kafese girdi. Direkt kafes oldu. Oo. Bu düşüyor. Güzel kurtuldum bence. Ve ben öyleyim yani, bakıyorum. Hadi bakalım. Act bir. Pardon, o ne demek bilmiyorum. Yani çevirebildiğim kadar çok mükemmel İngilizcem de yok benim ama çoğu zaman okumam bile yani. Hollow Knight'ta da hikayeye çok takılmadım da yine az çok biliyorum yani. Şimdi neredeyim ben? Hollow Knight'ta Green Path'e benziyor bura. Oo. Kılıcım düştü. Kalktım. Be blind. Ee, Aha. Üç can yeniledim. Güzel. Oo, mekan güzel. Hmm. Geride bir şey var mı ona bakayım. Çünkü Hollow Knight'ta da geride bir şey var. Bir şey yok gibi. Aha. Hocam varmış. Ne var? Hı. Shelter. Ne bunlar? Para galiba. yirmi tane param oldu. Orada karakter çok yavaş geliyor bana. Hmm. Ve neredeyim? Dream Path'te mi? Nasıl? Evet, yine Hollow Knight oynadığım kadarıyla oynamaya çalışacağım. Oha, duvardan tutunma var. Güzel bu arada. Gerekli bir şey bence. Böyle oyun daha iyi olabilir. Ha, tam sihir değilmiş. Devam. Senin şöyle ha. Yani ben bir can doldurmak istiyorum. Üç can doldurabiliyorum ama bir canım eksik olmasın. Oo dur. Dur dur dur. Şuradan çıkalım. Çıkabilir miyim artık ha? Zıplıyorum. Ee, dur dur dur. Biraz sıkıntılı. Oo dur. Çapraz atıyormuşum. Nasıl ya, aşağı atamıyor mu? Ana. Kanka bu çok zorlayacak yalnız beni bu arada. Neyse alışırım yine. Düze alıştıysam çapraza da alışırım. Orada aşağı yok yine. Evet hakikaten sadece çapraz var. Aslında hafiften ileri atılmamı sağlıyor. Bu ne? Mossberry. Hmm. Charm mı ne bu? Ne oluyor? İşler oluyor bana. Oho. Ölüyor muyum? Yok. Adını da unuttum ben bunu. Hornet ha, Hornet. Hocam devam. Hocam aşağıda ne var acaba? Aha aşağı bak diyor. Aha. Dur. Tutmak istemiyorum ha. Ne bu?
Forge Rose String. Ne aldım ben? Charm mı aldım? Menüden bakabiliyor muyum? Burada değil, şura. Ha. otuz tane bir şey veriyormuş kırdığım zaman. Anlamadım, neyse. Şu Mossberry ne bu arada? Toksik ha, bu yine şey. Abi yani can, yanlışlıkla can bastım ya. Üf, canım da fulldü ya. Ya fullken can basmayı hiç sevmiyorum. Parça. Tamam, sağ devam. Şu var mı abi? Yok ya, nasıl yok? Hocam varmış. Varsa daha sıkıntı. Zor kısımlar. Aha. Aha. Hocam ben bunlardan bayağı topladım bu arada. Ben ve ben sevdim bu olayı. Kanka. Heh. Bakalım solda ne var? Solda neler var neler. Şöyle hatırladım. Aha. Bu da şey mi veriyor değil mi? Evet. Evet, çok iyi. Şunu da öldürelim. Ve en aşağı yeri düş tabii ki de. Şöyle en azından hızlı gidebiliyorum. Hocam şu düşmana gıcık oldum. Vurması çok zor buna. Heh. Dur. Aha, şöyle yapabiliyormuşum, tamam. Bu çok iyi bu arada. Bayağı özellik eklemişler, hoşuma gitti. Hocam ben şunu almak istiyorum artık. Çıkabilir misin? Öf. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, çıkamıyorum şu an. Allah Allah. Şöyle yapacağım. Şunu almak istiyorum. Senden mi sekeceğim? Evet. Gel. Gel gel gel. Hocam dur. Bir kere daha vurunca ölüyor bu. Vuramadım zaten. Olmadı bu. Gel gel gel. Buradan yine aşağı, tamam. Bu sefer net yaptım. Aha tamam. Tamam, Mossberry yine Mossberry. Acaba ne onu da bilmiyorum da topluyorum yani yine. Evet, bakalım devam edelim. Bu sefer aşağı bomboş atlamak istemem. Nereye geldim? Hocam yine bana bir şey olmasın artık bence bir şey. Bir şey olmasın. Zaten zar zor yürüyorum. Zıpladığım gibi düşüyorum. Ne oluyor?
Aha. Sonunda bir rest alanı. Orada. Bu oyun daha hızlı resetliyor Hollow Knight'a göre. Hollow Knight'ta da daha yapmadım tek şey şu. Tıraş kaldı. Kanka ben oynayayım. Allah. Ama dur ayıp. Dur kanka. Aha. Üç kere beleşten vuruş. Of dur. Müzik çok güzel. Kanka vur artık. Ve keserler. İyileş bakalım. Boss'a göre tabii ki basit. Sonuçta bir boss. Tamam. Çıkalım. Çık bakalım. Oo vallahi yeter ama bütün oyun boyunca böyle olacaksa iş var. Ha, hey sen dedi bana. Garama dedim ben de. Allah'a şükür bayıldım. Kanka çok kötü güldü. Beni yiyecekmiş gibi güldü aynı. Cadı gibi güldün. Ne oluyor? Ha. Tak tak. Allah Allah. Hocam kaldırdın beni.
Torodano. Tamiyoyan.
Oha konuşabiliyorum. Hollow Knight'ta bizim karakter konuşamıyordu. Burada konuşabiliyor ama Hornet.
Cadestre.
Ben Hornet. Ya anlayabildim.
Miofene.
Geç, geç işte hocam, geldim öldüm işte, ne olacak? Kanka sağ taraf çok parlıyor. The Great Citadel. Galiba görev aldım adamdan. Gidelim. Oo kör olacağım.
Oo çok güzel. Az önce öldürdüğüm şeylerin yavrusu uçtu. Dın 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 dın. Çok iyi ya. Yavaşladım bir an. Bon bottom. Dur. Hı. Selam. Küçük. Selam. Nesin, necisin?
Tamia.
Tabii yani diyor. Geç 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 geç. Ne sen de? Aha. Ana. Marketmiş. Tamam alabilirim. De bu ne bu, bu ne? Ben ne topladım? Bir dakika. Ana. Ha şu kanka ben başka bir şey toplamışım. Neyse dur. Onları nereden bulacağım peki ben? Onlar düşmanlardan düşmüyorsa iş var. Bu ne? Bu ne? Bunlar. Aha garama. Garama. Garama yapınca korkuyorlar. Şimdi ne garamaysa. Oranı anlamadım bu arada. Aha. Burada bir şey yok. Gidelim o zaman.
Pina Sami Maniset, Dana sur le banc, Farid Sadoya, Megina Fora, Fayamara, Dalaka, Memoko, Memoko.
Bu ne? Bunu internette görmemiş olmam imkansız. Bu adam bu çocuğu. Şarva.
Faridula Simanet, Doni Poina Vodinet, Pina Manet, Doni Poina Vodinet, Pina San Mia Bell, Faridula Simanet.
Yani evet, bunu görmemek zaten mümkün değil. Bu şarkı zaten. Miyavel. Hadi görüşürüz. Bak sevdim o adamı. Kimseyi sevmem normalde. O abicim bir dakika ama buradaki her şey canlanacak iş var. Ve bunların hiçbiri niye para vermiyor? Dur git ha. Hocam. Bak değişik bir şey veriyorsunuz, o da hiçbir şeye yaramıyor. Çok iyi. Para çıktı. Abo dur kanka dur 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 fazla. Oha dur iki vuruyor bu. Dur kanka. İşte. Tamamdır. Bura nere? Bu şu çapraz o kadar kötü değil. Yani çapraza alıştım gibi geliyor bana. Aha. Dur dur dur. Ha. Dur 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 ne geliyor?
Tamam. Gönder gelsin. Dur. Dur sakin sakin. Can dolduramadım. Yapma. Hocam olmuyor ama. Bir dakika bir dakika. Anlaşabiliriz. Bir dakika. Bir de birinize vurmak istiyorum sadece. Tamam tamam. Can can sakinim. Bir dakika bak bir yapma. Dur. Kanka bu iki vuruyor dur. Hayır ölüyorum. Ölemem. Hayvan. Hayvan. Adam bir koşuyor. Ayı gibi. Öldür beni. <gasps> Ne yaptım? Aha. Kanka arkada var ya bir milyar şey çalışıyor şu an. Oo. Merhaba.
Dalaka Rivenda.
Gördün mü açtım diyor.
Sadeloria.
Ben şu an seninle uğraşmak istemiyorum.
Faridula Sinanet.
Bir canım var. Öldürmeyin beni. Aha. Aha. Tamam. Boncuk. Boncuk bunlar. Bunlar ne bunlar? Hafif tespihe benziyorlar. Hocam o demir tespihi. Severiz. Hocam harbiden tespihe benziyor bunlar. Nedir? Atalım bakalım ne geldi. Aha. Lütfen. Oh. Bir rahatlama geldi bir anda. Bir anlık bir rahatlama geldi. Yalan söylemeyeyim. Şimdi hocam. Oo hocam köprüler yalnız yakıyor. Yalnız lavlar da yakıyor hocam. Canım full bu sefer. Alamayacaksınız. Hoppa, hoppa. Hoppa Allah dur. Tak. Tak tamam. Tak tak. Abo dur ben oranın kırıldığını çok tahmin etmemiştim. Kanka aynı şeyden verdiğine gene. Uf, çok iyiyim ben ya. Ben neyim ya? Şunu yapmadım demiyorum ya. Gel bakalım. Tamamdır. Bir çıkalım bakalım yukarıya neler var. Of. Of. Of çok iyiyim ben neyim ya. Aha, o ne? Ne bilmiyorum.
Ha bunlar kırılıyor, okey. Kanka adam. Yalnız dur tepende. Bas bas. Aha. Havada basabiliyorum canı. Dur topla. Burada ne var? Ne bu? Muz verimi. Al artık şunu. Aha. İlk charm'ım. Evet. İlk charm'ımı aldık böylelikle. Çok güzel. Dur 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 dur. Girelim. Burada ne var? Of. Hocam yalnız böyle şeylere gerek yok, bu ne? Abo dur, bu bıçak çıkartıyor bana. Bıçak çıkartırken de vuramıyorum ve dört vuruşla gidiyormuş. Dur sakin. Düşer mi? Of. Adam, adamlar her şey. Aha para. İki tane de olsa en azından iyidir. Bu ne? Bu şeyden çıktı. O ne işe yarıyor hala anlamadım. Para veriyor mu bana? Çok düşmeyeydim ya. İyiydi. Kendi bir şey var. Aha. Hocam. Ne var burada? Dur sakin. Bunlar şeye benziyor aynı. Yani tepedeki zorlar. Zorlar biraz insanı. İnsan ama harbiden zorluyor ha. Of. Hazine çıktı bildiğim burada. Of çok iyi. Tamam inebilirim artık aşağıya. Bura nere? Selam. Nesin sen?
Nesvir.
Barafkos. Selam. Şurada oturacağım ve çarmımı takacağım. Böylelikle ilk çarmımı takmış. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama charm charm'dır. Charm charm'dır ve takarım o charm'ı. Tamamdır. İnelim. Ama aynı yere bir daha mı geldim? Biraz öyle oldu sanki.
Hı. Tamam, sağa gitmem gerekiyormuş zaten. Gitmemem gerekiyormuş zaten. Hocam bir yere geleyim artık ya. Burada böyle dolaş dolaş. Bak işte bak. Ho, bak Hollow Knight'ta bunu sevmiyorum ben. Aynı yerde dolaşmayı istemiyorum. Şimdi beş yıl acaba neredeyim diye. Acaba nereye gideceğim? Yani haritada yok yani elimizde. Direkt haritayı açamıyor. Öyle bir şey. Ama öyle artık sen de ya. Dur, çıkabilirim diye sandım. Buradan gideceğim herhalde. O abicim her yer kilitli ya. Nereye gideceğim? Buradan gitmedik herhalde. Yo, buradan da gittik kanka ya. Buradan da gittik. Tarafta bir tane kısım vardı. Bakalım sola. Abi üf. Kır şu çalıları. Aynen yukarı çıkmadım buradan. Bence oradan gidemiyorum zaten. Şuradan giderim. Hmm. Hmm, bura kırılmıyor. Dın dın dın. Aa. Hmm. Aha. Uf, ikinci hazine. Uf. Kanka bir tane büyük tesbih kaçtı. <gasps> Ne yaptım? Ne yaptım? Bu hatayı nasıl yaparım? Lütfen biriniz canavar çıkın. Hiçbir zaman. O ne? Ay lay. Kanka dur. Yukarı çıkmam lazım benim. Bu ne? Niye çektim ha? Ha tamam. Ben gittim bu arada kesinlikle. Ben bu şekilde hayatta kalabileceğimi çok düşünemiyorum. Hmm, hmm. Burayı kıralım. Şunu açalım. Oo, aşağı düştü. Bu arkadaş kim?
Fazla iyi söylüyorum. Ne? Abo dur hocam.
Toshanka.
Taşanka.
Nera Pashma.
Hocam dur.
Hasbin?
Zaten öleceğim.
Mendo.
Bu çok havalı birine benziyor.
Ona moshke.
<gasps> Oha, mapçi misin sen? Dur hocam, bana buranın map'ini versen. Mosslands ve The, Raw, The Morrow map. İkisini de almak istiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, doksan istiyorsun. Ayıp ediyorsun. Bu da pusula büyük ihtimal. Ve pusula istemiyorum ben. Hocam. Yani en azından map'ini alayım. Belki bir şey yaparım. Bu ne? Bu büyük ihtimal gezdiğim yerlere tekrar şey yapayım. Harita olmayınca ne anlamı var? Ben buranın haritasını almak istiyorum. Map. Biliyorum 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 biliyorum. Geç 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 geç. Ben map almak istiyorum.
Khayrias.
Ben map, map. Hocam buranın nasıl map yok? Ha ben ya. Ya ben şu bu haritayı biliyorum.
Kraki.
Paralar gitti. Kanka inşallah şey sistemi var tamam. Kanka bugünkü videomuz bu kadar olsun. Ben yoruldum çünkü. Ve bu oyun da beni sinir edecek gibi duruyor. Çünkü daha bismillah daha yeni başladım ve öldüm. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.